Tabi'i rêka Muhammed Mustafa şaşnek. Salli ala seyyidina eyyühellezine amenu sallu bil ümmi ve ala alihi. Ya jê münasib dî keça wehma. Esselatu vesselam aleyke ya. Rotê heya. Lew ku Cibrîl müjde daye. Sed pîroz heq da me şêrîn xelat, me şêrîn xelat. Em temam jê ra xulam, îftîxara me Muhammed Mustafa.
300 kişi öğrencilerimize bir iftar yemeği, bir ikramiyede bulunduk. Daha günleri daha iyi bir ferah olsun. Daha günleri böyle bir birlik beraberlik içerisinde, bir sevgi içerisinde biz bu öğrencilerimizin çok güzel onlara bir yemek ikram ettik.
Malumunuz 2 senedir pandemiden dolayı Ramazan'da toplu iftarlar vermiyorduk. Bu sene Allah'a çok şükür pandemiyi de geride bıraktığımız bu günlerde, Ramazan'ın son günlerini yaşadığımız bu günlerde çocuklarımızla, kendi çocuklarımızla, Balpınar'da okuyan, ilkokul ve ortaokulda okuyan öğrencilerimizle bir araya gelip beraberce bir iftar yapmak istedik. Allah'a çok şükür güzel bir Ramazan geçiriyoruz. Ramazan'ın manevi iklimini çocuklarımızla birlikte yaşamak istedik. Tabii çocuklarımızın bu iftara verdiği teveccüh de bize geleceğe bir umutla bakmamızı sağladı. Emeği geçen, bu iftarda emeği geçen özellikle belediye başkanımıza, Sayın Hüseyin Gelani başkanımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Güzel kardeşlerimize, çocuklarımıza da davete icabet ettikleri için teşekkür ediyorum. Ramazan'ın manevi iklimini hep beraber yaşıyoruz. Her gün başka bir etkinlikte bir araya geliyoruz. Yetişkinlerden ziyade bu defa da çocuklarla bir araya geldik.